Arkadaşlar tekrar merhaba. Sizlerden gelen yorumları tek tek cevaplıyoruz. Araştırıyoruz, buluyoruz. Arkadaşımız demiş ki WhatsApp, arkadaşımın WhatsApp'ını izleyebilir miyim, dinleyebilir miyim, kontrol edebilir miyim ya da onun konuşmalarını dinleyebilir miyim diye sormuş. Araştırmasını yaptık. Tabii ki şunu yaparsanız arkadaşlar, bir WhatsApp üzerinden 4 kişi aynı anda kontrol edebilir tek WhatsApp'ı. 4 kişi. Şimdi önce WhatsApp'a giriyoruz. Arkasından bağlı cihazlara giriyoruz arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi cihaz bağla diyoruz. Cihaz bağlamanız gerekiyor. Yanına cihazı koyuyorsunuz, telefonu, ve ona bağlıyorsunuz. Telefonunuzu çevrimiçi tutmak zorunda kalmadan 4 adede kadar cihaz kullanabilirsiniz arkadaşlar. 4 adede kadar cihaz kullanabilirsiniz. Şu şekilde cihaz bağla diyorsunuz ve diğer cihazı gösteriyorsunuz arkadaşlar. Aynı anda iki tane cihaz tek WhatsApp kontrol ediyorsunuz. Teşekkürler, iyi günler arkadaşlar.